Evet, herkese merhabalar. Bugün LEEP işlemi yapacağız. LEEP işlemini nasıl yapıyoruz? LEEP işlemi nedir? Ne şekilde yapılır? Bak, biraz yaklaşırsak şu bir elektrokoter. Şunun ucunda halka bir tel. Bu tel yardımıyla elektrik enerjisiyle, elektrocerrahi ile rahim ağzının o HPV'nin sevdiği bölgesine transformasyon zonu diyoruz. HPV oraya yerleşiyor ve oradan rahim ağzı kanserinin öncü lezyonlarına neden oluyor. Kimdir onlar? Genelde yüksek dereceli lezyon dediğimiz CIN 2 ve CIN 3'tür. İşte bu tarz durumlarda yaklaşık hani lokal anesteziyle, bazen hafif bir sedasyon anesteziyle de ortalama 2-3 dakika süren LEEP işlemini yapıyoruz. LEEP işleminden sonra hastalar güvenle normal hayatlarına dönebiliyorlar. Sadece bir 3 haftalık bir cinsel perhiz uyguluyoruz. Bazen leke leke kanamalar olabiliyor, akıntılar olabiliyor. Bunlar da bir ay içerisinde kayboluyorlar. LEEP işlemi gerçekten önemli çünkü bu kanser öncüsü lezyonları LEEP'le etkin şekilde tedavi ettiğinizde rahim ağzı kanserine gidişatı durdurabiliyorsunuz. Teşekkürler.